Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Bilindiği gibi 2021 yılı ahilik yılı ilan edildi. Peki nedir bu ahilik? Şöyle bir tarihine bakalım. Anadolu Türklerinin atası olan Oğuzlar Müslüman olunca Türkmen adını aldılar. Türkmenler Büyük Selçuklu Devleti'ni kurdular. Daha sonra da Anadolu'da Anadolu Selçuklu Devleti'ni kurmuşlardı. Moğol istilasından kaçıp gelen Türkmenler Anadolu'ya akın akın göçmeye başlamışlardı. Anadolu'ya gelen Türkmenler bildiğiniz gibi göçebe hayatına alışmış, at üzerinde doğan ve at üzerinde ölen cihat ruhu olan insanlardı. Şehir hayatını pek fazla bilmezlerdi. Anadolu'ya gelen bu Türkmenler aşsız ve işsiz idiler. Bu göçebe Türkmenlerin şehir hayatına geçmelerini sağlamak noktasında yerleşik hayata geçmek isteyen unsurların iş ve meslek edinmesini gönüllü olarak üstlenen bir kurum vardı, o da ahilerdi. Selçuklu Devleti'nde dini ve milli birliğin muhafazasında, Osmanlı Devleti'nin kuruluşunda ve Osmanlı insanının yetişmesi ve terbiyesinde büyük hizmetler gören sosyal bir teşkilattır ahilik. Ahiliğin temelini inşa eden fütüvvetnameler. Bunların özünde de peygamber sünnetine tabi olmak vardır. Ahiliğin ruhu Kur'an'dan ve peygamber sünnetindendir. Teşkilatlanması ve bir sistem olarak hayata geçmesi de bu milletin tarihi tecrübelerinden ve yaratılış özelliklerinden kaynaklanır. Ahiliğin manevi boyutunda kendini insanlığa adayan peygamber ahlakı vardır. Kişinin kendini rahat ve huzurunu, hayatını başkaları için feda etmesi anlayışı vardır. İnsanların hayırlısı, insanlara yararlı olandır diyen Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetinden kaynaklanmaktadır. Ahiliğin kurucusu Ahi Ervan biliyorsunuz. Büyük bir ilim adamıdır. Fahrettin Razi'den din ve fen ilimleri almış. Daha sonra da Bağdat'ta tefsir, hadis, fıkıh ve tıp bilgilerini ele almış büyük bir mutasavvıftır. Anadolu'ya gelerek Kayseri yöresinde yerleşmiş ve orada Konya'ya, oradan da Kırşehir'e yerleşmiştir. İlkeleri Müslüman kardeşinin işini görmek, onun yardımında bulunmak, hata ve kusurlarını affedip husumet ve düşmanlık beslememek, ayıp ve kusurlarını örtmek, kendisini başkasından üstün görmemek, musibete uğrayan düşman bile olsa sevinmemek olan ahiliği yaymış ve 1261 yılında vefat etmiştir. Ahi reislerinden Şeyh Edebali kızını Osman Bey'le evermiş ve bu şekilde Osmanlı Devleti'nin maddi kurucusu Osman Gazi, manevi kurucusu da Şeyh Edebali olmuştur. Onun Osman Gazi'ye vasiyeti ve Osman Gazi'nin oğlu Orhan Gazi'ye vasiyeti Osmanlı'nın devletinin mayasını oluşmuştur. Fatih Sultan Mehmet Han'a kadar bütün Osmanlı hükümdarlarının da birer şet kuşanan ahi olduğunu düşünürsek, ahiliğin Osmanlı Devleti'nin bir cihan devleti olmasındaki rolünü daha iyi kavrarız herhalde. Ahiliğin önemli özelliklerinden biri bir eğitim kurumudur. Ahilikteki eğitim birbirini tamamlayan iki şekilde düşünmek mümkündür. Bunlardan birincisi iş yerinde gündüz çırakların yetiştirmesine yönelik mesleki eğitim verilirdi. Fakat en önemli ikinci hususta zaviyede akşamları tüm ahilere verilen ahlak eğitimiydi. Yani peygamber ahlakını öne koyan bir eğitim anlayışı vardı. Aynı zamanda onlar manevi mertebesi yüksek bir pirin gözetiminde tasavvuf eğitimi de alırlardı. Çalışma hayatlarını ve mesleki faaliyetlerini ibadet ruhu ile yerine getirirlerdi. Geçimini zırh yaparak kazananlar için Davud Aleyhisselam'ı pir ittihaz eden demirciler, örslerinle demir döverken onunla bütünleşirler. Bu duygu ve heyecan içerisinde çeliğe çifte su vererek Osmanlı'nın meşhur çeliğini yapmışlardır. Pehlivanlar abdest alıp iki rekat namaz kılmadan ve kendilerine cazgır tarafından pirleri Hazreti Hamza'nın ruhaniyeti hatırlatılmadan güreşlere başlamazlardı. Ahilik günümüzdeki tüketiciyi koruma kurumlarının işlevini, görevini yerine getirirlerdi. Fahiş fiyatla ve hatalı üretilmiş malın satılması, satılan malın normal dayanma süresinden önce eskimesi durumunda yenisi verilerek müşterinin mağduriyeti giderilirdi.
Hileli ürün ve mal üretenler caydırıcı olması için açıkça cezalandırılırdı. Mesela İstanbul'da bir esnafın kılıç kabzasını abanoz ağacına benzeterek ima etmesi üzerine meslekten yolsuz ilan edildi. Sattığı süte su katan sütçünün kuyuya sarkıtıldığı, bozuk kantar kullanan bir oduncunun 60 okkalık bir kantarın sırtına vurularak çarşı pazar dolaştırılarak teşhir edildiği, ekşimiş pekmez satan pekmezcinin başına da pekmez küpünün geçirildiği tarihi vesikalarda sabittir. İşte bu tür cezalarla cezaya çarptırılır ve caydırıcı hale getirilirdi. Bunlar aynı zamanda pabucu dama atılma manasına gelen yolsuz ilan edilirlerdi. Dünyada ilk defa kalite ortaya konmuştur. Ahiliğin kurucusu Ahi Evran'ın insanlara telkin ettiği 6 esas vardır. Üçü açık, elini açık, sofranı açık, kapını açık tut, dilini bağlı tut, gözünü bağlı, belini de bağlı tut derler. Fütüvvetnamelere göre herkes, her meslek grubu ahi olamazdı. Şarap içen, zina livata yapan, gammazlık yapan, dedikodu yapan, iftira eden, kovuculuk edip gıybet yapan, münafıklık eden, gurur ve kibirli olan, sert ve merhametsiz olan, haset eden, affetmeyip kin tutan, sözünde durmayan, yalan söyleyen, emanete hıyanet edenler ahili olamazdı. Rabbim cümlemizi ve bütün esnafımızı, meslek erbabını Kur'an ve sünnetten dolan bu prensiplerle özene bezene yetişenlerden eylesin inşallah Teala.